Çocuklar yerlerinize.
Neredesin sen ya?
Seçim kampanyası slogan çalışması Kuzeyciğim. Rakip takımı yokladım da.
Ha, Afra çalmasın senin stratejilerin.
Çalamaz merak etme. Benim adım Oğulcan. Ayağını denk alacaksın.
Allah kahretmesin seni. Bu ne kadar çirkin bir şey ya.
Anlık doğaçladım.
Yapma.
Evet çocuklar, derse başlamadan önce size bir duyurum olacak. Bir vakıf tarafından okulumuza yurt dışında burs hakkı tanındı. Gitme şansı yakalamak için de yapmanız gereken tek bir şey var. Neden ben gitmeliyim konulu etkileyici bir kompozisyon yazmak.
Hocam nereye gönderiyorlarmış?
İtalya'ya Aybikeciğim.
Keşke seçilebilsem.
Asiyem senin edebiyatın iyi. Seçilirsin.
Bilemedim ya.
Hocam bu yazıları ne zaman teslim etmemiz gerekiyor?
Ya bursa ihtiyacı olmayan katılmasın bence. Hem hakkımız ziyan oluyor.
Afra haklı hocam bence de.
Ne yazık ki vaktimiz dar çocuklar. 3 gün içerisinde yazıp bana teslim etmeniz gerekiyor. Bir sonraki günde hepsini okuyup kazananı açıklayacağız.
Ben dayanamayacağım galiba. Ben şimdi yazmaya başlıyorum hocam.
İtalya'ya gideceğim diye de bu kadar sevinmezsin be. Gören de aya ayak basacağını zanneder.
Ezikler işte. Ne yapacağım?
Asiyem sen yaz. Yazmadan bilemeyiz gidip gitmeyeceğini. Yaz sen.
Biz katılıyor muyuz?
Bilmiyorum yani. Eğer bir kişi gidiyorsa şimdi ben seni merak ederim. Orada ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye.
O da doğru tabii.
Kaç kişi seçilecekti hocam?
Bir kişi Berk'cim. Ama sadece sizin sınıf değil, bütün okul katılıyor, haberiniz olsun.
Bir kişiyse gerek yok hocam. Vazgeçtim. Ben yazmıyorum. Ayrılmak yok cidden.
Tamam peki. Kitaplar açılsın çocuklar, derse başlayalım.